Burası Kosova'nın Prizren kenti ve Prizren kentinde bu tarihi çarşıda bir tekke görüyorsunuz. Burası Halvetiye Tekkesi. Burada kapıda Tevhid yazıyor. Tekkenin pencerelerinin hemen üstünde tekkenin kime ait olduğu yazıyor. Şöyle yakınlaştırırsak Kutbül Arifin, Kutbül Arifin, Eşşeyh Osman Er-Ramazani El-Halveti Halveti Kuddise Sırruhu yazıyor. Kendisi de burada metfun. Şöyle yatıyor. Tekkenin içine şu an girilebiliyor. Aktif olarak kullanılıyor buradaki halk tarafından. Tekkeye aktif olarak girilebiliyor ve kullanılabiliyor. Burada bir çeşme var. Çeşmenin detayları çok güzel. yedi yirmi dört akan bir su var. Prizren'in her yerinden sular akıyor. Özellikle kış aylarında tüm musluklar açık. Kapatılmıyor zaten musluklar. Hemen musluğun sağında ve solunda tıp logolarında olduğu gibi bir çubuk ve çubuğun etrafında yılanlar dolalı şekilde. Burada iki tane Zülfikar kılıcını görmek mümkün ve Peygamber Efendimizin ismini aynalı bir şekilde yazmışlar. Bir sarıkla güzel bir çeşme oluşturmuşlar. Burada yine bir çeşme, dibek ve çeşme yapısı var. Ama bu çeşme yapısından şu an su akmıyor. Burada da dışarıdaki yazan yazının aynısı yazıyor. Kutbül Arifin Eşşeyh Osman Ramazani El Halveti yazısını görmek mümkün. Kendisi de burada metfun. Tekkenin haziresi aslında tekkenin şu an içerisinde. Gördüğünüz gibi Şeyh Osman ve müritleri burada, tekkenin diğer şeyhleri de içeride yatıyorlar. Burada tekkenin içinde aktif olarak insanlar gelip sohbetlere katılabiliyorlar. Halvet noktası işte hem burası dışarısı hem de içerisi besmele var. Besmele'nin olduğu kapıda. Burada yine aktif olarak sürekli akan bir çeşme var. Yine Halveti Tekkesi'nin hemen içinde sayılacak gibi de bir camimiz bulunuyor. Burası Prizren'de bulunan Halveti Ramazaniyye Tekkesi sevgili arkadaşlar.